Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir level vs 16 level pro karşılaştırması yapacağız. Yanımda Ioannis var. Ioannis.
Matematik profesörü Ioannis.
Matematik profesörü Yunus var. Şimdi şöyle göstereyim. Birinci konfide normal bir pro var yani bir level. İkincide ise 16 level bir promuz var. 20'yi de denemek isterdik de ne yazık ki 20 yapamıyoruz. O kadar güçlü değiliz şu anlık. İlk başta Yunus birinci konfi yani bir level olan.
Düşük olanla.
Aynen düşükle sıkacağız. Sonra ikinciyle sıkacağız. Ya büyük ihtimal 16 level Pro zaten daha güçlü olacak ama biz aradaki farkı göreceğiz. Nasıl bir fark var, ne kadarlık bir fark var onu göreceğiz. Aynı şeyler. Hiçbir şu an havuç yok gemide. Tasarım yok, destek herhangi bir şey yok. Klasik vuruşlarla test edeceğiz. 8 vuruş üzerinden. Hazırsan Yohanes söyleyeyim.
Hazırım.
Yaratık bulamadım daha dur. Ben hazır değilim. Sen hazırsın da. Buldum Yunus, hazır mısın?
Hazırım.
Haydi bismillah dedim ve başladım. 582, 305, 367, 336, 580, 332, 299, 367, 62.
Tamam.
Tamam mı? En son 60.
299'a düştük.
Şimdi hemen ikinci konfiye geçtim hiç ara vermeden. Hazır mısın?
Tamam. Hazırım.
306, 625, 395, 309, 347, 399, 643, 308, 389, 403. Tamam mı?
Tamamdır.
Tamam. Şimdi hemen bir bakalım. Klasik bizim Excel tablomuzla karşınıza gelelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an karşımızda bir karşılaştırma var Yunus. Aradaki farkı hesapladın mı?
Şimdi biri 3331'di. Diğeri kaçtı?
3168.
3168. Aradaki fark 163.
163 yani 16 level klasik bir şekilde geçecekti. Geçmesi de gerekiyordu. Olan şey oldu. Aradaki fark 163 müydü?
Çok az bir fark.
Yani evet, o kadar amşam bir fark yok. Pro'yu 16 level yapınca ne kadar artıyor diyorsunuz?
Şimdi
%7,5. Değil mi?
aynen.
7,5. Aradaki farkı hesaplayabilir misin? 7,5 oluyor mu yani? <laughs> Onu nasıl hesaplayacağız ama?
Bir Pro'nun ortalama kaç vurduğunu düşünecek Mustafa şimdi. Düşük vuruşunun kaç olduğunu düşünelim yani.
Ya tabii 299 vurduk şu anda, bu şansa bağlı bir faktör. Belki daha da düşük vuruyordur, onu görmedik.
En yüksekte kaç vuruyor hani şey dahil olmadan, dördüncü vuruş dahil olmadan.
600 he, o dahil olmadan 300, 399 var. Yani 300'e 400 arası diyebilir miyiz? Ya şu anki tabloya göre diyelim bunu. Önümüzdeki tabloya göre.
350 ortalama hasar vurduğunu düşünelim bir level Pro'nun.
350'nin %7'sini mi alacak?
Bunun %7'sini alacağız. %7,5'unu alacağız hatta. Bölelim şöyle 100'e ve çarp 7.5 ile yaptığımızda yani 26.25 hasar eklenmiş oluyor.
Sıfırı sağa at.
16 levele bastığımız zaman.
Her bir vuruş için mi?
Her bir vuruş için 26.25 hasar. Şimdi biz 8 vuruş üzerinden yapıyoruz.
Oha lan, o zaman olmuyor. Yo, oluyor mu?
26 vuruş, bir dakika bir dakika. 26 vuruşu da 8 ile çarptığımızda 210 hasar fark etmesi gerekirdi. Ama
163 vurdu ama.
biz 163 fark ettirdik.
He.
Tabii burada şans faktörü de var.
Evet. İşte hasar desteği vesaire onların faktörleriyle birlikte bu sayılar çok daha fazla artar tabi. Diyelim. O zaman bugünlük de bu kadar olsun. İşte merak ettiğimiz bir konuydu. Bir levelle 16 level. Hatta yanına 20 level de eklemek isterdik ama dediğim gibi şu anda bizde yok ne yazık ki. Yapamadım.
Ama şöyle bir şey var, hani bir levelden 16 levele basmak için 299 air harcıyoruz. Tabii artık herkes de air birikmiştir.
Oil. Oil, oil. Oil sıkıntı ya.
Air yok. 52.000 uridium istiyor hani bir levelden 16 levele basabilmek için. Hani bence çok yüksek bir rakam 52.000 uridium.
O yüzden ilk başta irisleri ve işte Apiseus'u geliştirmek daha mantıklı. Yani
Kesinlikle öyle. Direkt hani Apiseus'unuzu 16 levele basmaya çalışın ki kalkanınız da artsın.
aynen.
Yani.
Aynen öyle. Hasar, kalkan iyi olur.
Proları geliştirmek kesinlikle önceliğiniz olmasın.
Aynen öyle. O zaman bugünlük bu kadar mı olsun Yunus? Diyecek başka bir şeyimiz var mı?
Bu kadar, daha fazla diyecek başka bir şeyimiz yok. Diyecek bir şey olanlar da her zaman yorum yazabilir.
O zaman hoşça kalın. Bay bay.